Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beğeni yapmayı, takip etmeyi ve yorum bırakmayı unutmuyoruz. Oldu mu bir tanelerim? Haydi bakalım, aklındaki kişinin ismini üç kez tekrar et ve başlayalım. Enerjilerini bana yolla. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İnşallah gözüküyordur. Aklınızdaki kişi diyor ki bizlere, ben karşımdaki kişiye, yani size saf, masum, iyi niyetlerle seviyorum dedi arkadaşlar. Onu o kadar çok seviyorum ki, o kadar çok değer veriyorum ki, e, gerçekten o benim tek istediğim şey dedi. Ama şu an duygularımı saklıyorum ondan dedi. Yani sanki kalbini kapatmış gibi arkadaşlar sizlere. Sıkıntılı bir süreç geçiriyor şu anki durumda. Bir dengeye gelmeye ihtiyacı var. Sanki sizlere karşı bir haksızlık yapmış gibi de gözüküyor. Şu an sabrediyor, dinleniyor. Sanki bir inziva durumunda da olabilir. Doğru yolu bulduğu zaman, yani hayatını kontrolünü de eline aldığı zaman sizin karşınıza çıkacak gibi duruyor arkadaşlar. Yani özetlemem gerekirse aklınızdaki kişi sizi seviyor arkadaşlar. Ee, tek istediği şey de sizsiniz. Ama dediğim gibi şu an sabrediyor. Sıkıntılı süreçleri olduğu için, belki sizin sıkıntılı durumlar yaşadığı için, yani belki yaptığı haksızlıklardan dolayı sizden utandığı, utandığı için şu an sanki kafasında e, düşünüyor. Yani ben ona nasıl gidebilirim? E, doğru e, çözümler üretmem gerekiyor. Ona nasıl gideceğim diye düşündüğü gözüküyor arkadaşlar ve e, kendini bulduğunda da geleceğe benziyor arkadaşlar. Bir iletişim olacak. Sizi seviyor, sizi düşünüyor şu anki durumda. Bakalım ne söylemek istermiş size. İki kart seçelim. Beni kendinden uzaklaştırma dedi.
Seni kaybetmekten korkuyorum dedi. Sana çok aşığım dedi. Arkadaşlar bu kişi diyor ki ben sana geldiğimde lütfen bana bir şans daha ver. Beni kendinden uzaklaştırma dedi. Çünkü ben seni kaybetmekten çok korkuyorum. Hani burada e, size karşı yaptığı haksızlıklar vardı ya. Onları sanki telafi etmek için gelecek ama siz ters tepki verirseniz gerçekten sizi kaybetmekten korkuyor. Çünkü size çok aşık arkadaşlar. Ben ona aşığım dedi. Ben onu seviyorum dedi. Ama işte yine de korkuları var. Sizin onu reddetmenizi, yani reddedersiniz diye. Hadi bir de evrenden mesaj alalım. Bu onun için arkadaşlar. Aklınızdaki kişi diyor ki belki de hedeflerinizi yeniden değerlendirmenin ve yeni bir yol bulmanın zamanı gelmiştir. Yeni bir strateji geliştirin dedi. Bu aklınızdaki kişi için de arkadaşlar. Zaten ne diyordu burada? Artık direksiyonun başına geç, kendini bir bul diyordu. Sizin için seçelim arkadaşlar. Dayanıklılık. Şimdi durma, devam et. Azminin karşılığını alacaksın. Neredeyse o noktaya geldin. Hayallerine bağlan dedi. Ve ortak bir mesaj alalım. Melek yardımı. Diyor ki gelişmenizde ve yaşam amacınızda ulaşmanıza size yardımcı olmaya hazır yanı başınızda melekleriniz var. Yani arkadaşlar burada demek istiyor ki aklınızdaki kişi kendini bulduğunda siz de e, kendinizi güçlü tutmaya çalışın. Dayanıklısınız zaten. Yani e, siz öyle çok sınanmışsınız ki aslında onu gördüm. Ama melek yardımında dediği gibi ikinizin de sanki ruh eşi olduğunuzu gö- görüyorum burada. Yani sanki burada bir ayrılık olmayacak gibi. E, ayrıysanız da tekrar bir barışma olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü aklınızdaki kişi şu an duygularını ne kadar saklasa da gerçekten sizi çok seviyor. Gerçekten tek istediği şey sizsiniz arkadaşlar. Ve size çok aşık şu anki durumda. Ama yaptığı haksızlıklardan dolayı da ne yapsam, ne etsem, ona nasıl gitsem, acaba beni kabul eder mi? Ee, ikinci bir şans isteyecek arkadaşlar. İnşallah da zaten diyor beni kendinden uzaklaştırma. Yani o ikinci şansı verin arkadaşlar. Gerçekten bu kişi sizi seviyor. Zaten kadersel olarak da e, korunuyorsunuz. Birbirinizi seviyorsunuz arkadaşlar. Şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.